Merhaba çocuklar. Merhaba Yağız Ali. Ne yapıyorsun bakalım?
Kule yapıyor.
Kule mi?
Ev
Arkadaşını beklemiyor musun yapmak için?
bekliyorum ama.
Pek bekliyor gibi değilsin.
Çay geleceğim.
Hay çağır. Ela'yı çağırmaya gitti Yağız bakalım. Koş koş sen gel yap. O yetişir. Koş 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 koş. Hadi koş. Yağız nasıl yapıyorsun kuleyi ya? İnanamıyorum sana.
Ben Yağız'dan daha büyük yapmayı başardım.
Bak arkadaşın da yapıyormuş Yağız.
Lan!
Hadi anneciğim aferin. Aferin devam et. O gelir Ela sen devam et.
Hey!
Ela gel gel Yağız'a yardım et koş.
Kule buldum kule. Ben de bakın.
Koş koş. Evet senin de çok güzel. Yağız Ali. Hadi Ela yardım et Yağız'a. Çabuk.
Anne bana yardım ediyor.
Yağız Ali, Ela nereye gitti? Ela'yı yakalamaya gidelim mi? Koş. Emin misin? Yağız Ali kule yapmak istiyor. Wow, Yağız kulen çok büyüyor ha.
Çıkıyorum.
Hayır. Yağız Ali çok fenasın. Arkadaşın kulesini bozdun.
Ama bir şey olmaz ki.
Arkadaşlarım bir daha yapıyor. Hadi aferin size. Da boyuna geldi biliyor musun kuleler? Bak bak bak. Aa, yaklaştı. Yağız kulenin boyu uzuyor. Çabuk çabuk çabuk. Ela gel yardım et.
Ela yardım et.
Tamam birazdan gelir Ela. Yağız gözükmüyorsun artık. Yağız ne? Aa, gözüktün. Ya artık gözükmüyorsun bakayım. Aa, C. <laughs> Aferin sana.
Hemen. Koy onu.
Yetişemiyor.
Kafamıza.
Wow, son kulesi. Boyunu geçti.
Hey! Ben de daha uzun. Hile.
Yıktın Yağız, inanamıyorum. Hayır kardeşinkileri bırak. Yağız Ali. Ela da geldi yardıma. Hadi bakalım.
Ben hile. Ben hile.
Ela.
Hile. Bu tarz.
Hadi Yağız Ali devam et. Aa, Ela da yardım ediyor.
Ben sizin boyun. Ben sizin boyun.
Ela ile Yağız'ı buldum. Ela ile Yağız'ı buldum. Merhaba. Aa, marketçi olmuş Ela. Ne zaman başladın marketçiliğe Ela?
Ben de buraya geldim.
Ben Ela'dan alışveriş yapacağım. Ne alsam? Şuradan bir armut alayım ya. Ela bana bunlara bakar mısın kaç para? Hadi Ela bunlara bak kaç para?
Evet.
Ben bir ödeyim sen.
Tabii hemen. Tamam mı?
Tamam.
Alabilir miyim artık?
Ay, onun burada şey nerede?
Bilmiyorum. Hadi artık benim işim var.
Tamam ödendi.
Teşekkürler. Alıyorum ben gidiyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Yağız Ali hadi bakalım tırman. Evet. Hadi Yağız Ali evet. Aferin. Bir daha. Git karşı duvara. Koş karşı duvara. Koş koş ben seni. Koş karşı duvara.
Ela! Baba.
Yağız ne yapıyorsun anneciğim? Yağız Ali ne yapıyorsun? Hop.
Ela!
Hop hop hop.
Ela dedim sana.
Ela orada marketçilik oynuyor. Sen devam et.
Neyse ben Ela'yla oynayayım. Sonra kuleye koyayım.
Sonra kule mi yapacaksın? Koş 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 Ela'yı yakalayalım koş. Hadi Yağız market.
Patlayalım bakalım. Bu düşmüş.
Ne o? O Ela'nın. Bak bunu arıyordu Ela.
Bunu
Bak bulduk Ela, gördün mü?
ben buldum ama.
Hadi hadi devam edin.
Durun durun. Biber alayım.
Al biber.
Durun be.
Duramaz. Şu an ne yapıyor görmüyor musun? Malzemelerini alıyor.
Buraya para koyacağım.
Tamam. Sen alışverişini yap Yağız.
Salatalık.
Evet.
Dur hamburger alacağım.
Hamburger mi?
Ne hamburgeri?
Hamburger var mı ki?
Bu ne?
Bilmiyorum, onu bırak. Hamburger yapıp alıyor. <laughs> Gördün mü? Hamburger yapıyor. Aha. Yağız'a bak Yağız'a. Yağız hamburger yaptın 2 dakikada.
Ben üstüne ekmeğini koyacağım.
Ekmeği neredeymiş acaba?
Bu da.
Ekmeklerin her şeyini bozmuşlar. Bak ketçap mayonezi de aldı Ela.
Hazır.
Hazır. Oo bakayım.
Şunu aldım.
Wow Yağız nasıl yaptın bunu böyle?
Biraz
Aa düşürdüm ben.
muz alayım. Başka. Armut.
Evet.
Birazdan delim birazdan. Salatalık.
Birazdan gelemem, benim işim var.
Üstü.
Alışveriş.
Bakın ne buldum.
Neymiş o?
Mantar.
Mantarı da al Yağız.
Mantarı da alacağım. Dur.
<laughs> Her şeyi.
Ketçap.
Evet.
Mayonez.
Neymiş o? Hadi bütün marketi satın aldın çabuk. Hadi çıkalım artık Yağız.
Şuradan bir tane ödeme yapın.
Alışverişi bitirmemiz lazım. Daha ödeme yapmamız için toplamamız lazım. Hadi.
Sonra da onları ödeyeceğim.
Ödedin mi anneciğim?
Ödeyeyim ben. Ben ödeyeyim. Ben şöyle ödeme yapayım.
Hadi yapın.
Ne yapacağım?
<laughs>
Yılların marketçisi.
Evet. Ela geçti mi ödemeden?
Hı hı. Bak böyle bunları mı yapıyor?
Evet, oradan geçecek.
Ama sonra ben marketçi olacağım.
Yağız, sen de mi marketçi olmak istiyorsun? Hadi artık gitmemiz lazım bizim.
Neye?
Evet tabii ki market alışveriş...
Oyun oynayacağım.
<laughs> Hayır öyle değil. Market alışverişini yaptık ya. Şakacıktan gideceğiz. Hadi bay bay marketçi hanım. Hoşça kal.
Tamam. Durun, durun, durun. Daha ödeme işlemi yapılmadan.
Hadi artık şu ödeme işlemleri bitsin. Hadi Ela. Bu marketçi hanım da çok yavaş, farkında mısın? Yağız Ali.
Ay tamam hepsini yapacağım.
Ay çok yavaşsınız. Bir daha buraya gelmeyeceğiz biz.
Ben geleceğim.
Yo ben gelmem. Biraz hızlanır mısınız? Allah Allah. Bak hala aynı şeylere.
Şu mantarıyı da yapayım.
Bitti mi?
Şunun da.
Yağız Ali hadi gidiyoruz. Bak neler almış bir daha.
Tamamdır.
Bir daha bir şeyler almış.
Ödedim.
Ödem. <laughs> Hadi bay bay. Hadi hoşça kal Yağız Ali.
Burası.
Yağız Ali ne yapıyorsun?
Vur bakayım bana tın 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 şöyle şu tarafa.
Şurada mı ya?
Nasıl gidiyor Yağız? Allah, çok güzel çalıyorsun, bravo.
Aa, inek nasıl çıktı anneciğim gel.
Ela sen de Yağız'ın yanına geç o müziği. Bakalım müziğine. Biraz geri git hadi bakalım seni izleyeyim. Müzik çal.
Otur buna aşkım. Otur anne.
Müzik çal bakalım. Marketçi oldu Yağız da.
Ne güzel.
Ay ne kadar güzel çalıyorsun Ela. <laughs> Yağız Ali marketçi olmuş. Ela ne yapıyorsun? Bak Yağız Ali yanında marketçi olmuş. Sen de davul çalıyorsun.
Dondurma.
Dondurma.
Ama
Ya öbür taraftan geleceksin. Çok güzel çaldın. Aferin sana.
Evet.
Bravo. Alkış.
Çok güzel bir gösteriydi.
<clears throat> Ay Yağız Ali de geldi bak.
Sen de küçüğünü çal.
Sen de bir tane daha al. Hadi biriniz küçük çalın, biriniz büyük.
Hadi küçüğü çal. Bak önünde önünde bak şurada yapabilirsin.
Hadi bakalım.
Öbür tarafıyla o taraf değil yanlış taraf. Ters tut çubuğu.
Bunu anneciğim böyle tutuyorsun, böyle yap, zarar görmesin. Hadi devam et. Aferin size, aferin, aferin.
<laughs> Çok güzel. Aferin size. Evet, Yağız Ali yine duvara tırmanmaya başlıyor. Karşıya git anneciğim, evet. Evet bakalım yap. Yağız Ali tutunarak yapacaksın. Evet, wow. Bravo. Bir ayak oraya, bir ayak öbürüne. Hadi bakalım. Evet. Evet, aynen öyle. Devam et. Devam et Yağız. Bravo, aferin sana. İlerle. Çık çık, bir kırmızıya bas. Evet. Ayağınla, evet. Bravo. Aa, düştü. Bir daha. <laughs> Tamam hadi. Bir bay bay yap hadi Yağız. Yağızcık. Hadi Yağız. Bekle, başladı. Aferin. Yağız önünde yeşil. Önünde Yağız.
Üsttekine bak, defne.
Yağız Ali, ışıklar yanan yere bakacaksın. Evet, önünde önünde Yağız. Aferin.
Burada, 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 gel burada bak.
<laughs>
Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Yağız aşağıda Yağız. <laughs>
Bitti.
Yağız. Yağız Ali. Hoşçakalın çocuklar. Bay bay Yağız Ali. Yağız bay bay yap bir tane. Hadi bay bay, bitiriyorum. Bak bak, kapatıyorum. 1, 2, 3. Bay bay. Anneciğim oyun bilmiyorum nasıl. Hoşçakalın.